Belediye Kütahyaspor galibiyet için hazırlanıyor. Mavi lacivertlerde hedef ilk galibiyeti taraftarıyla kutlamak. 3. Lig 1. grupta mücadele eden Kütahyaspor, ligin 3. haftasında Fatsa Belediyespor'la karşılaşacak. Mavi lacivertler taraftarının önünde 3 puanı hanesine yazdırmanın hesabını yapıyor. Belediye Kütahyaspor Teknik Direktörü Ahmet Yavuz antrenman öncesi açıklamalarda bulundu. Yavuz ilk iki haftayı değerlendirdi.
Antrenmanlar iyi. Oyuncuların antrenmanlara iştirakı, çalışması, isteği, arzusu çok iyi. Moralleri iyi. Belki kazanmamız gereken iki tane maç var üst üste. Kazanacak oyunu da oynadık. Oyunun %80'i, %75'i. Ufak tefek hatalardan dolayı beraberlik de bitti. Ama sonuçta şuna bakacak olursak rakiplerimizle oynadık. İyi takımlarla oynadık. Bize denk takımlarla oynadık. Ama ben oyuncularımın mücadelesinden son derece memnunum. Gidişattan son derece memnunum.
Küçük hatalarımız var diyen Yavuz bu hataları düzeltmek için çalıştıklarını belirtti.
Ufak tefek sorunlarımız var, problemlerimiz var. Onları çözdüğümüz vakit onlar da işte bazen hata yaparak düzeltebilirsiniz. Bazen de işte canınız yanar, çok canınız yanar. İnşallah bunlar düzelir yani düzelmeyecek şeyler değil. Önemli olan doğru şeyleri daha fazla yapmamız, o yaptığımız ufak tefek hataları da en kısa sürede bitirip artıları cebimize koyup eksileri dışarıya atmamız gerekiyor. Bunu da yapacak gücümüz var.
Fatsa Belediyespor maçı hazırlığının sürdüğünü aktaran Yavuz şunları kaydetti.
Yani her maç zor. Biz rakip ayırt etmiyoruz. Hiçbir rakibi ayırt. Herkese çok büyük saygımız var. Fatsa'ya da çok büyük saygımız var. Bundan önceki maçta olduğu gibi kazanmak için hazırlandık. Yine kazanmak için hazırlanacağız. Bu defa şunu yapmaya çalışacağız. Bundan önceki maçlarda yaptığımız hataları yapmadan doğru yaptığımız şeyleri çoğaltarak bu maçı kazanıp hem şehrimize hem belediye başkanımıza, yönetimimize hediye etmek istiyoruz. Başkanımız Cahit Başkanı. Yani inşallah bu şekilde hazırlanacağız. Haftanın sonu da inşallah sabırsızlıkla bekliyoruz.
Onur Garip ve Anıl Gir'le ilgili de konuşan Yavuz, her iki oyuncunun da kısa sürede takıma tam anlamıyla dahil olacağını söyledi.
Onur'la ilgili, Onur geçen sene zaten burada sakatlık süreci. Onur şu anda %50'leri %60'ları buldu. Yani birkaç hafta sonra süresini her maç süresini uzatıyoruz işte. Her maç üstüne koyarak birkaç hafta sonra tamamen üzerindeki korkuyu, endişeyi atmış olacak. Anıl'la ilgili birazcık daha sabır gerekiyor. Anıl'a eğer sabretmezsek Anıl'ı kaybederiz yani. Anıl'ın bir 10 günlük istirahat süreci var. Sağlıklı gidiyor yani, iyi gidiyor.